Değerli kardeşlerim, uzun bir maratonun ardından başarılı olan takımlarımız başarılarını aldıkları kupalarla taçlandırdılar. Öncelikle Spor Toto Süper Lig şampiyonu olan Beşiktaş Kulübü'nü ve taraftarlarını en kalbi duygularımla tebrik ediyor. Önümüzdeki yıl Şampiyonlar Ligi'nde ülkemizi en iyi şekilde temsil edeceklerine inanıyorum. Bugünkü Ziraat Türkiye Kupası'ndan önce Galatasaray takımını tıpkı iki bin yılındaki gibi UEFA Kupası'nı futbol takımı olarak nasıl aldıysa basketbol takımı da Euro Cup şampiyonluğunu kazanarak ülkemizi bir kez daha gururlandırmıştır. Kardeşlerim, Fenerbahçe'de üzülmesin. Onlar da televizyon programcısı Acun Ilıcalı'nın düzenlemiş olduğu salon turnuvası kupasını alarak Fenerbahçe'de sezonu kupasız bırakmamıştır. Ee, ne demişler? Gerçekleri tarih yazar, tarihi de Galatasaray.